Merhaba arkadaşlar, bugün ben sizlerle kendi kanalım bazıları biliyor çünkü bazıları şimdi beni izliyor ya. <gasps> Sadece bir tane abone var arkadaşlarım. <laughs> Biliyorsunuz benim kanalım. Şimdi en sevdiğim kanalları, en sevdiğim kanalımı göstereceğim size. Hadi göstereyim mi? Bulamıyorum. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bu değil. Ha, Musa ya. Ben bu kanalı çok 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 seviyorum. Şimdi beni izlerseniz ben sizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar sadece bu değil. Arkadaşlar ben onların kanalını çok seviyorum. Bilgi Jasmine. Bilgi Jasmine. Arkadaşlar bu. Bu kanalı arkadaşlar ben çok seviyorum. Ve arkadaşlar son en sevdiğim şarkılardan birisi. Adı Tarkan ama kanal ismi onun Tarkan. Onu çok seviyorum ben. Zaten ben şimdi abone oluyorum çünkü şey abone olamıyorum az önce.
Bakın ben danslarını çok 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 seviyorum. Ve arkadaşlar bunu çok seviyorum. Nerede, nerede, nerede? Anlam yapayım. <clears throat> Blackpink, sizi çok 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 seviyorum. Siz beni görünce şimdi siz beni görünce ben çok sevindim.
You can count on me like one, two, three, I'll be there.
Bu kız Blackpink'i taklit etmeyi çok sever.
And I know when I need it, I can count on you like four, three, two.
Ve şarkılardan yani her gün taklit eder. Siz biliyor musunuz bu kızın adı Fakir?
You can count on me like one, two, three.
Ama çok iyi. Yani taklit ettiği zaman bakın, bakın. Bakın, bakın arkadaşlar. Çok iyi taklit etti. Bakın ama tıpkı da aynı değil çünkü o başka yerde, onlar da başka. Ne güzel çıkıyor. Ama çok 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 güzel değil demiyorum. Yani güzel.
미칠 듯한 high 뱉어야 하는 price. 이건 답이 없는 test. 매번 속더라도 yes. 딱한 감정의 노예 얼어 죽을 사랑해. Here I come kicking it off.
Bakın, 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 bakın.
가장 독한 걸로 줘. 뻔하디 뻔한 그 love 더 내놔봐 give me some more.
Ben bu kızı
알아서 매달려 벼랑 끝에 한마디면 또 like 해볼래 해.
bakın. Çok üzgünüm. Onlar fakirler.
따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변가지만 you might not get in it.
Ama onlar fakirler ama çok iyi.
Look at me, look at you. 누가 더 아플까? You smile.
Onlar fakirler ama çok iyi.
누가 you are. 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 so sorry.
Yani iyi de ama onun adını ben söylemiyorum.
누가 you are.
İyi.
나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어. 서로 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어.
Bakın. Evet. Çok benziyor.
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. 람파팜파팜파팜. Let's kill this love. 람파팜파팜파팜.
Bakın siz görüyorsunuz. En sevdiğim şarkılardan Blackpink'te. Ben bu şarkıyı I like that. Like that. Arkadaşlar onun çizgi var. Onu duymak istiyorsun. Şöyle. Güle güle arkadaşlar. Çok kısa olduğu için özür dilerim. Hey, why?